Siz şimdi Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanısınız. Aynı zamanda kooperatif başkanısınız.
Evet.
Aynı zamanda da esnafsınız çünkü.
Ya, tabii esnafım.
Nasıl Felahiye'nin esnafı nasıl?
Vallahi Felahiye esnaf kalmadı zaten. Belirli esnaf kaldı. Dört tane. Hep kapattılar.
4 tane.
He, dört tane belirli esnaf var. Başka yok. Dört tane marketten başka çalışan yok. Kışın görüyorsun iki kasabın ikisi de kapalı. Efendime söyleyeyim.
Kasaplar kapalı, evet.
Kasaplar tamamen kapalı.
Satış yok.
Satamadığın için satış yok.
Kimse.
Nüfus azaldı. He, buraya nasıl bir yatırım yapacaklar, nasıl bir şey düşünüyorlar bilmiyorum.
Hı hı.
He, kazalar hep tamamen gitti. Göç oldu.
Evet, çok.
Şimdi nasıl olacak bilmiyorum.
Şimdi geziyorum. Sokaklar boş.
Evet, boş.
Bakın kocaman bir mağazanız var. Müşteri yok. Başka yerden geldiniz.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yani bugün satışınız oldu mu abi?
Yok, siftahsızız bugün. Aynen.
Siftahsız mısınız?
Aynen.
İnşallah ayağımız uğurlu gelir ama kimse yok.
İnşallah.
<laughs> Kimse.
<laughs>
Üzülüyorum. Tabii
Vallahi herkes üzülüyor ama bilmiyorum artık.
bunun çareleri bulunur. Çare var da.
Çare var. Çare var.
Çare çok.
Türkiye'de çaresi olmaz.
Eğer çözmek isterseniz bu ülke çok büyük.
Evet.
Kaynağı da çok, çare de çok.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Yeter ki çözmek isteyin.
Ben Kayseri'den 20 sene ev almadım, bu çocuklar göçer diye. Memleketim çok. Tüm yatırımlarım Felahiye'de benim. Benimki gibi 3 tane daha yatırım olsun, Felahiye'de nüfus artımı olur. Yapmıyorlar. Aman destek.
Başkanım, önceden şöyle bir şey vardı. <clears throat> Ben bir iş yapıyorsam aman diğer biri de gelip de iş yapmasın ben kazanayım diye düşünülürdü çok önce. Aslında tam tersidir. Ne kadar çok iş yeri varsa senin iş yerin o kadar çok çalışır.
Aynen öyle. Ben zamanla bir arkadaşa yine dedim. Şu memlekette kasap yok. Eğer kasap olsun esnaflar ikimisi daha çalışır. Et yok diyen adam ya Boğazlıyan'a gidiyor ya Kayseri'ye gidiyor. Eksiğini de oradan alıp geliyor.
Niye?
Şu memlekette 3 tane mağaza olsun. Birinden bulamazsam birinden bulurum. Birinden bulamazsam birinde bulurum dir. Daha çok çalışırız. Ha bir tane mağaza var. Belki gittiğimizde bulamak diyor. Adı nereye gidek? Büyük yere gidek diyorlar. Bunlar da çok önemli.